Geceleyin ibadete, nafile, değerli kardeşim bize nafiledir teheccüt namazı biliyorsunuz. Efendim Peygamberimiz teheccüde kalkarken eşinden Hazreti Ayşe'den izin isteyerek kalkmış kaç kez. Çünkü küçük bir oda, o kadar ki yani böyle belki dört metrekare falan. Hatta ve hatta sahabe demişler ki Peygamberimizin odasını, hani şu anda yeşil kubbe diyoruz ya, orayı, o odasını yıkmayalım demişler. Büyütmeyelim demişler. İnsanlar görsünler. Peygamberimiz nasıl bir evde yaşadı görsünler de o villalar, iki artı birler, üç artı birler, dört artı bir yetmedi yetmedi. beş artı bir, altı artı bir, yedi artı bir. Bir de yetmedi, bir de buçuğu çıkmış. beş artı bir buçuk diyor. Ben görmedim de. Bir de buçukları çıkmış ha bunların. dört artı bir buçuk. Allah Allah, bu nasıl oluyorsa. Ben görmedim işte, bir de buçukları çıkmış bunların, haberiniz olsun. Neyse değerli kardeşlerim, demek ki huzur İslam'da, huzur evinin iki artı bir, beş artı bir, on artı birinde değil. Sen on artı biri göreceksin. Ne zaman göreceksin? Öldüğünde seni şöyle birkaç metrekare yere, mezara bir gömecekler abi. Hepimiz için geçerli, kendim için söylüyorum. Kefenin de cebi yok. Şunu gösterecektim ama Allah razı olsun hocamız yeni bir cübbe verdi. Ama bunun, bunun cebi var fakat cebi kapalı. Cebi kapalı, yine kefen gibi sayılır. Allah razı olsun hocamız sıfır bir cübbe verdi. Bak şu anda içeri bir şey sokamıyorum. Şöyle de göstereyim. Cebi kilitli. Cebi kilitli. Ben size söyleyeyim, kefenin de cebi yok. Giderken ahirete ne verdiniz? Elinizde o gider sizinle. Hepimiz için söylüyorum bunu. Önce başta kendime söylüyorum biliyorsunuz. Biliyorsunuz değerli kardeşlerim.